Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizinle yeni bir uygulama, video paylaşmak istiyorum. Bu uygulamamız sanat dalında, sanat sektöründe çalışanlar, işverenler ya da öyle bir projelerde yer alanlar için geçerli. Sanat dediğimiz zaman öncelikle sahne, sahne projeleri ya da televizyon sunucuları, insanların içinde hep insanların gözüne batarak bir işler yaptığınız için sizin öncelikle korumaya ihtiyacınız var. Ondan sonra da yolunuzda kimse size zarar vermesin diye başarılı olmanıza ihtiyacınız var. Bugün sizinle yeni bir uygulama, yeni bir ritüel paylaşıyorum. Bunu sanat dalında olanlar, sinema sektöründe ya da proje mesela senaryo, sahne yazıp mesela birilerine veriyorsunuz satın alınması için ya da şiir yazıp mesela sanatçılara veriyorsunuz bu şarkıların sizden satın alınıp okunması için ya da içinizde bir yazarlık var ya da güzel bir oyuncusunuz, iyi bir oyuncusunuz ama hiçbir mesela iyi projelerde ya da göze batıp da mesela iyi bir rolde oynamanız için hiçbir şekil yolunuz açılmıyorsa, güzel şarkı söylüyorsun ama elinden tutup seni mesela yüksek seviyeye ya da iyi bir yere getirecek kimse yolunda mesela yardım edecek senin hayatında bir insan yoksa, gece kulübünde mesela şarkı söylüyorsun ama sen orayı hak etmiyorsun, daha iyi bir sahnelere hak ediyorum ben diye düşünüyorsan, benim az sonra vereceğim uygulamayı yapabilirsiniz. Arkadaşlar sanat sektörü dediğimiz zaman sanat sektöründe biri birine zarar verip bu projeyi mesela Ayşe'ye vermesinler ya bu projeyi Fadime'ye, Mehmet'e vermesinler, bana versinler deyip tılsımlar, muskalar yaptırıp da yürüyenler de var. Ya da böyle insanlardan korunması için hocalara gidip sürekli mesela kendine okutarak ya da kendi üzerinde tılsımlar ya da bir okunmuş kolyedir, yüzüklerdir üzerinde sürekli taşıyanlar var. Fark ediyorsanız bu benim uğur taşım ya da bu benim uğur yüzüğüm ya da bu benim şans kolyem diyenler oluyor. Şimdi sanat dediğimiz zaman önce bir Allah'ın verdiği yaratıcılık, sanat ya da insanların karşısına çıkıp da bir şeyler sergilemek herkese verilmiyor. Ya da herkesin içinden geçen bir iş değil. Çünkü bazınıza mesela bir mikrofon verip bir şey sordukları zaman ben utanıyorum deyip hemen 10 metre geriye kaçıyorsunuz.
Sanatçı olmak için sağlam bir yüreğe sahip olman gerekiyor. Ya da utanmadan mimik hareketler yaparak mesela insanın sevgisini ya da insanların mesela alkışını alman gerekiyor. Sanatçı olmak ya da kamera karşısına çıkmak bu kolay bir şey değil. O yüzden de sanatçıların hem başarılı olmak için hem de korunmak için her zaman ihtiyacı var. Böyle ritüellere, uygulamalara. Geçen mesela kızımızın biri yazmış. Rana Hanım, çok iyi bir yerlere gelmem gerekiyor. Çünkü üniversitesine okudum. Çocukluktan iyi yerlerde sahne alıyordum. Ama inanın ki hep projeler elime geliyor. Son dakikasında işte vazgeçiyorlar. Ne yapabilirim diyenler var. Sanat dediğimiz zaman yazar olabilir. Mesela kitap yazıyorsun, şiir yazıyorsun. Bu da içinden gelen bir şey. Sanat dediğimiz zaman ressam olabilirsin. Güzel resim çizmek mesela, bu da sanat oluyor. Folklor gruplarda mesela folklor ansambl diyorlar bizde. Folklor gruplarda mesela dans oynayan birisi olabilirsiniz. Ama başka bir yerlerde mesela sahnelerde çıkıp da sahne almak belki istiyorsunuz. Bu da doğal hakkınız. Kendinizden emin olduğunuz zaman tabii ki ilerlemeniz gerekiyor. Ya da birileri taraftan mesela fark edilerek iyi bir sahnelerde, iyi bir projelerde yer almak sizin doğal hakkınız. Ama bunun için sadece mesela 3-5 hareketle olmuyor. Bunun için mutlaka bir ritüeller yaptığınız zaman, ruhlar eşliğiyle, doğaüstü güçlerle mesela bir işlemler yaptığınız zaman bu sefer ne oluyor? Sen zaten başarılısın ve yaptığın uygulamayla daha da başarılı olman için, ilerlemen için hızlı bir şekilde mesela isteklerin kabul olması için bu uygulama sana yardım ediyor. Sanat dediğimiz zaman sen yapımcı olabilirsin, sunucu olabilirsin, şarkı söyleyebilirsin ya da tek mesela dans eden kızlarımız, erkekler de var. Bu da sanat. Sanat yaratıcılık, döredicilik diyorlar bizde. Sanat insanın içinden doğuştan gelen bir nasıl diyeyim, içindeki tutamayan, hep dışarıya mesela hareket yaparak bir şeyler gösterip de mesela başarılı olmak isteyen, bunun için özellikle eğitimler alan operacılar, bale mesela kurslarına giderek, ondan sonra piyano kurslarına gidip piyano çalanlar, kemenciler olabilir, gitaristler olabilir, bas mesela neydi bu? Davul zurna olabilir ya da ne bileyim saz çalanlar var, kanun çalanlar var, sanat müziğiyle ilgilenenler var vesaire vesaire. Şimdi benim size vereceğim uygulama Orta Asya yöresine ait, Orta Asya'da olan sanatçılar, Ya da Orta Asya yöresinde mesela Aşık Aydın Pir'in adına hep dua edilir. Aşık Aydın Pir 360 evla Orta Asya'da olan bir yatır, olmayan bir şey değil. Ve ben size anneannemden duyduğum ve bizim sanatçıların gidip o yatırda ettiği dualar ya da o yatıra gidip kestiği kurbanlar mesela her zaman Aşık Aydın Pir'in ruhuna öncelikle mesela sanat camiasında tanınmak için, başarılı olmak için, sanat camiasında zarar görmeden, rezil olmadan, kötü alışkanlıklar oluyor bazı sanatçılarda. Mesela paran çoğalmaya başladı, iyi yerlerden teklifler gelip cebine bir reklam projeler mesela veriyorlar. Bir iki kuruş para girdikten sonra yolunu şaşırıp rezil olup şimdiki gün ekran karşısından kaybolan sanatçılar da var. Ya da sana mesela özellikle yolunu şaşırman için zarar verilip de mesela ben ne yaptım da bu hale geldim deyip mesela hala bugün oturup kara kara düşünüp ne oldu da ben ekran karşısından kayboldum gittim deyip düşünen sanatçılarımız var. Bu dünyanın neresinde olursa olsun sanat dediğimiz zaman güçlü bir rakibet, rakip ya da hatta zamanında hep mafyalar mesela elinden tutup mesela sen burada sahne alacaksın deyip sahneye çıkarılan sanatçılar da var. İşte bunun gibi kötü insanlardan uzak durmanız için, ondan sonra insanlar içinde başarılı olmanız için ya da eliniz çok para gördüğü zaman, iyi yerlerde proje aldığınız zaman kendinizi benimseyip mesela yolunuzu şaşırmamanız için uygulama veriyorum. Yolunuz açık olsun, yolunuzda başarılı olun ya da yaptığınız projeler, sahne yazıp da mesela senaryo yazıp birilerine veriyorsanız sürekli bunlar sevilerek mesela yapımcılar, sunucular tarafından alınması için insanlar tarafından sanatçının sevilmesi gerekiyor. Ondan sonra sen bir yerde iyi bir projede oynaman için ya da iyi bir sahnede yer alman için önce oranın sahiplerinin ya sana iş verecek insanlar tarafından o insanların seni sevmesi ya da ne bileyim işte gözüne hoş gözüküp özgüvenliysen mesela sana güvenmesi gerekiyor ki sana bu rolü, bu sahneyi ya da bu işi inanıp eline teslim ediyorlar. Al bunu söyle, al bunu yap diye. O yüzden de insan karşısına, kamera karşısına çıkmak kolay değil. Önce bir cesaret, özgüven lazım. Sende bu özgüven, cesaret ve dürüstlük varsa yolun açık olsun. Şimdi anneannemden gördüğüm, anneannemin birkaç kişiye bu konuda mesela hep el vererek, yol göstererek niyet ettiğini birkaç defa mesela değil, yüzlerce, binlerce kez mesela şahit olduğum bir ritüel uygulama. Türkmenistan Türkmenistan'ın Daşoğuz şehrinde 360 evla Aşık Aydın Pir'in yatırı var. 360 evla Aşık Aydın Pir'in yatırına tüm Orta Asya'nın sanatçıları önceden mesela bu işe başlamadan önce bir projeye değil sanat sektörüne mesela başlamak istiyorsa mesela üniversitesini ya da ne bileyim işte kursunu bitirdi filan oraya gidip mesela o dedenin ruhuna dua ederek kimi kurban kesiyor, kimi de gidip kendi sözleriyle o yatırda bir gece kalarak ya da ne bileyim sabah saatinde güneş çıkmadan önce duasını ederek geri dönüyor. Ve inanın ki o insanlar mesela oraya gidip o Aşık Aydın Pir'in 360 evlanın ruhuna dua eden insanlar bugün 70-80 yaşına gelen sanatçılar bizim Orta Asya'da çok ünlü sanatçılar ve hiçbir zaman adı karalanmadan, adı lekelenmeden, hiçbir mesela büyü, negatif, göz, nazar, hiçbir şekil yolunda mesela engel olmadan hep yolunda başarılı olmasını sağlayan güçlü bir yatır. O yüzden de inancın varsa içinde bu uygulamayı yap. Yatır dünyanın neresinde olursa olsun ruhlar bize her yerde görüp duyuyorlar. Yeter ki sen bunu yap. Yeter ki sen buna güven. Yeter ki senin içinden gelsin ve bu uygulamadan sonra tabii ki yoluna başarılı bir şekilde devam et. Şimdi arkadaşlar tabii ki diyebilirsiniz Rana Hanım sadece sanatçılar mı yapacak bunu diye. Ben yapsam olmuyor mu? Ben işte şarkı söylemeyi seviyorum, ben onu yapmayı seviyorum diyenler deneyebilirsiniz. Ama bu uygulama artık işinin eri ya da işinin özü ya da işinin sırrını bilerek artık bu işe kendini hazır hissedenler için sanat camiası, sanat dalı ya da ne bileyim sanatçılar için diyeyim. Ama sanatçı sadece şarkı söyleyen ya da sadece tiyatro değil, folklor gruplar ya da mesela enstrüman çalanlar, resim çizenler ve şiir, kitap yazanlar da bu uygulamayı yapabilir. Şimdi dünyanın neresinde olursan ol, sen bu uygulamayı inanarak yap. Şimdi bu uygulama için sizin bir tane kolyeye tılsım olarak sonradan bu kolyeyi kullanacaksınız. Hep boynunuzda ya da işte üzerinizde bu tılsım olarak talisman diyorlar. Hep sizin uğur, şans ve koruma amaçlı üzerinizde olacak. Ya da bu yüzük olabilir ama altın ya da gümüş olsun. Bijüteriya olarak ya da Gerçek mesela metal olmadan bu uygulamayı yapamazsınız. Bu uygulama için sabah saatinden bir tane mum satın alıyorsun. Sabah saatinden bir tane mumu satın alıyorsun. Ve bir tane takı olarak bir şeylerini önceden hazırlıyorsun. Bir gün öncesinden hazırladın mesela mumunu. Ondan sonra sabah saatinde kalkıyorsun güneş çıkmadan önce. Neden bir gün önce mumunu hazırla diyorum? Çünkü bu uygulama güneş çıkmadan önce sabah saatinde yapılması gerekiyor. O saatte mum satılmıyor. O yüzden de mumu önceden satın alman gerekiyor ama satın aldığın zaman da öğle saatinden önce olacak. Sebep, bu iş ilerlemesi için güneş batmadan ya da öğlen saati olmadan önce alman gerekiyor. Uğur şans için niyet ediyorsun çünkü. Şimdi bu mumu satın aldın, kolyeni hazırladın. Sabah saatinde güneş çıkmadan önce kalkıyorsun. Mumunu yaktın. Beyaz mum olacak. Yolların açılması için. Kolyeni şöyle beyaz bir mendil ya da beyaz kumaş parçasının üstüne koyuyorsun. Ve kendini bu uygulama için hazır hissetmen gerekiyor. İnşallah olacak diye ya da ne bileyim işte olacak mı acaba diye düşünmeyeceksiniz. Bu uygulamayı ben bazı kelimelerini işin sırrı ya da ne bileyim işte bu uygulamanın etkisi kaçmasın diye kendi sözlerimle ya da kendi yöreme ait paylaşıyorum. Benim dediğim gibi okumanız gerekiyor. Bir kez okuyorsunuz, okuduğunuz zaman nefesiniz şu kolyeye gitsin. Okuduktan sonra kolyeyi ya da işte neyse artık takını hemen takıyorsun, işte yüzükse parmağına, kolyeyse boynuna. Mendil yastığın altına koyuyorsun. Mum sonuna kadar yansın, mumu söndürmüyorsun çünkü yolunu aydınlatacak. Sabah saatinde güneş çıkmadan önce bu uygulamayı yaptığın için sonradan geçip uyuman gerekiyor ve rüya göreceksin. Rüyada mesela bir dede görebilirsin ya da bu rüyada seni koruyan insanları görebilirsin ya da bu rüyada sana zarar veren insanları bile görebilirsin. Bu uygulamayı 6 ayda bir kez yapman gerekiyor. Ve mesela sana zarar verip de birileri negatif yaptıysa yaklaşık 2-3 gün kendine halsiz, baş ağrısı ya da ne bileyim mide bulantısı, kusma gibi negatifin belirtileri diye ben tüm videolarda söylüyorum. Bu şekil olabilir ama zararı yok. Bu uygulama ne yapıyor? Seni hem koruyor, arındırmıyor ama sende olan negatifi belli ediyor. Şimdi bu uygulamayı ben nasıl size yap diyorsam aynısını yapın ve kelimelerini nasıl okuman gerekiyorsa o şekil okuyacaksın. Bazınız diyebilirsiniz ne diyorsun Rana Hanım, 360 evla neymiş?
Ya da Aşık Aydın Pir kimmiş diyebilirsin. Sen bunu yap istiyorsan tabii ki. Çünkü öyle yerlere bizim mesela nasıl diyeyim inancımız olarak yapmamız gerekiyor. Ve sonucunu gör. Bu uygulamadan sonra iyi projeler mesela ya da iyi bir yerlerde sahne almanız için iyi teklifler gelecek. Göz nazar varsa mesela ya da sana zarar vermek isteyen insanlar senden uzak duracaklar. Ya da zarar verseler de bunu hemen ya rüyanda göreceksin ya da ne bileyim bunu hissedeceksin ya da birilerinden duyacaksın. Ve bu zarar veren insanlar sana ne kadar zarar verse de amaçlarına ulaşamayacaklar. Ya da bu uygulamayı yaptıktan sonra sen sahnedeyken özgüvenli korkmadan bu sahnede devam edeceksin sahne almayı. Çünkü biliyorsunuz sahne mesela sahne aldığınız zaman birileri oradan işte gözü karardığı zaman daha değişik yöntemde mesela kimi şiddet uyguluyor ya da kiminize mesela vurarım filan deyip tehdit edenler de oluyor. İşte bu tehditlerle karşılaşmayacaksınız. Aşık Aydın Pir 360 evliyalar sizi korusun. Geçiyorum ritüelim sözlerine. Niyet ettim 360 evliyaların adına. Niyet ettim Aşık Aydın Pirlerin adına. Beni seçtiğim yolda başarılı olmam için, el içinde sevilmem için, her yaptığım işte örnek olmam için Aşık Aydın Pir'in ruhuna bahşettim. Beni yaman gözden, iftiralı sözden, bevakt ölümden, nahak töhmetten, gözden nazardan, bedduadan, büyüden, bana verilecek zarardan uzak tut. Kesbi karımda ayağıma taş değmesin. Daima başım dik olsun, boynum bükülmesin. Aşık Aydın Pir'in ruhu beni korusun, koldasın. Amin demeniz gerekiyor. Şimdi şurada bazı kelimelerin açıklamasını yapayım. Çünkü Orta Asya kelimesi ya da kendi sözlerimle yazdığım için ya da bu ruhların adına sürekli bu şekilde dua edildiği için ruhlar nasıl sizi çabuk hızlı duyacaklar. Şimdi ruh dediğimiz zaman bu kim, neymiş, nasıl beni duyacakmış diye siz orasını düşünmeyin. Sizi duyacak her zaman evren var. Evrenin güçleri var. Şimdi Aşık Aydın Pir ya da 360 Evliya hep böyle mesela sanatçılar tarafından gidilip dua edildiği için artık o sanatçı enerjisini, sanatçı duasını hızlı bir şekilde duyuyor ve oraya sadece sanatçılar gidip dua ediyor. Oraya gidip başka bir şey için niyet edemezsin. O yüzden de bu uygulamayı veriyorum. Şimdi burayı bir dinleyin. Yavaş yavaş söyleyeceğim ve arada kelimelerin manasını da anlatacağım.
Niyet ettim 360 evlaların adına. Niyet ettim Aşık Aydın pirlerin adına. Beni seçtiğim yolda başarılı olmam için, el içinde sevilmem için, her yaptığım işte örnek olmam için Aşık Aydın Pir'in ruhuna bahşettim. Şimdi şurada el içinde ne demek? Camia ya da ne diyorlar? Cemaat içinde, insanlar içi diye söyleniyor. El içinde. Anlam bu. Ondan sonra beni yaman gözden, yaman göz ne demek? Kötü gözlerden, art niyetli insanlar ya da ne bileyim sahneye çıktığın zaman gene sen mi çıktın öf diyenlerden örneğim. Yaman gözden, iftiralı sözden, mesela yapmadığın bir şeyi yaptı deyip seni bu projeden yok etmek için zarar vermek isteyen insanlardan anlamına geliyor. Beyvaxt ölümden, mesela bir yere gidiyorsun sahne almaya ama orada belki sana mahsustan bir şeyler yapılacak ya da çayına, suyuna, yemeğine bir şeyler katılacak. Bu ne anlama geliyor? Zamansız ölümden, beklemediğin anda bir ölüm başına gelecek. İşte beyvaxt ölüm deyiliyor buna. Töhmet, töhmet diyorsunuz. Gözden, nazardan, beddua büyüden, bana verilecek zarardan uzak tut. Kesbi karımda, kesbi karımda ne demek? Tuttuğum dal ya da bu iş bizde kesbi karından bereket tap diyorlar örneğin. O yüzden de bu kelimeyi de buraya yerleştirdim. Ayağına taş değmesin. Daima başım dik olsun. Başın dik olmak ne demek? Demek ki sen bu yolda başarılısın. Kimse önüne geçemeyecek. Kim ne yaparsa yapsın seni evren, varlıklar, bu ruhlar, 360 evla adı kolay söylemek. 360 evla, yatırlar, Aşık Aydın Pir'in ruhu. Aşık Aydın Pir dediğin zaman saz, sanat anlamı seni koruyor. O yüzden de bu yolda yolunuz açık olsun. Ben her zaman söylüyorum. Bilinçaltı severek yapmanız gerekiyor. Siz dünyanın neresinde olursanız olun, Allah beni doğuştan bu iş için ve ocak ailemin soyunu mesela yaşatmam için bu kasbı karı bana layık görmüş. Ben de Orta Asya'nın yörelerini ya da anneannemden, annemden ya da kendi büyüklerimizden yöremizde gördüğüm uygulamaları sizinle paylaşmaya devam ederim. Dünyanın neresi olursa olsun uygulama her yerde geçerli sen istedikten sonra. Sizi 360 evlalar, Aşık Aydın Pir'in ruhları koldasın. Sanatçı lazım her dünyaya, her ülkeye. Siz olmadan hayat olmaz. Çünkü siz insanlara neşe, zevk, nasıl diyeyim, hayatında bir yaşam örnek oluyorsunuz. Çünkü televizyonda ya da internetlerde sizi izleyerek biz mesela mutlu oluyoruz ya da sizden örnekler alıyoruz ya da siz programlar sunuyorsunuz, haberleri sizden duyuyoruz. O yüzden de daima başınız dik olsun. Hiçbir zaman kimse size zarar vermesin. Varınıza şükür işte öyle söyleyeyim. Arkadaşlar ben bunu tekrar bir okuyayım. İyicene anlamanız için. Bir kez okuyorsunuz. Bir kez okuduktan sonra kolyenizi ya da işte artık sizin bu uğur, şans, talisman diyorlar. Tılsımınız sayılıyor. Üzerinizde mendil o gece ya da o sabah, gece demişim pardon, o sabah uygulamayı yaptın, hemen uyumaya yerine geç. Başının altında kalsın, ondan sonra da çantanda taşıyabilirsin. Ve tekrar 6 ay sonra yenilediğin zaman bu mendili yakıyorsun. Çünkü bu mendil ne yapıyor? Uğur, kötü enerjileri mesela kendine çekti, yakıp yok ettin. Tuzlu suya koyuyorsun. Bu yaptığın mesela talisman olarak, tılsım olarak kullandığın şans için kolyen, yüzük fark etmez. Tuzlu suya koyuyorsun mesela birkaç saat. Ondan sonra yıkıyorsun ve sabah saatinde tekrar bu uygulamayı 6 ay sonra yapabilirsin. Çünkü enerjiler, negatifler gidecek. Ve yaptığın zaman tekrar beyaz mendil enerjisi gitmiş bir şekilde kolyeni ve beyaz mum satın alarak yapıyorsun. Beyaz mumu satın aldığınız zaman öğle saatinden önce satın almanız gerekiyor. Şimdi okuyorum. Tekrar. Niyet ettim 360 evliyaların adına. Niyet ettim Aşık Aydın pirlerin adına. Beni seçtiğim yolda başarılı olmam için el açtım sevilmem için. Her yaptığım işte örnek olmam için Aşık Aydın Pir'in ruhuna bahşettim. Beni yaman gözden, iftiralı sözden, beyvaxt ölümden, nahat töhmetten, gözden, nazardan, bedduadan, büyüden, bana verilecek zarardan uzak tut. Kesbi karımda ayağıma taş değmesin. Yanımda daima başım dik olsun, boynum bükülmesin. Aşık Aydın Pir'in ruhu beni koruyup koldasın. Amin. Bitti. Yolunuz açık olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sanatçı akrabanız ya da işte kardeşinizdir ya da kendiniz sanat dalındansanız bu uygulamayı yapın, hayrını görün. Görüşmek üzere.